Merhaba arkadaşlar. Nokia arkadaşlar E71 cihazımız var. Hep yeni cihaz yapacak halimiz yok. Şimdi de arkadaşlar bu cihazın nasıl açılacağını biraz değişik açılma sistemi olduğu için anlatmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar eski bir cihaz, hep yeni cihaz, yeni cihaz nereye kadar? Şimdi buradan arkadaşlar iki tane tırnağımız var. Şöyle bastırıp kapağı aldık. Evet, kapağı çıkarttıktan sonra arka taraftaki bu T7 tornavidamız var. Bununla şuradaki vidaları sökelim. Normal cihazlar gibi açılmıyor. Bunu biraz değişik bir sistem yapmışlar. O yüzden bunu çekelim istedik. Normal cihazlar zaten hemen tık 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 tırnaklarınızla çabuk bir şekilde çekiyorsunuz. Tabi hep yüksek cihazları söke söke artık. Ama eski cihazlar arkadaşlar şu anda rağbet görmeye başladı. Çünkü fiyatlar artınca bazı tabi durumlara iyi olmuyor arkadaşlar. Sadece konuşmak için eski cihazlar tabii ki de alabilir. Buna bir lafımız yok. <clears throat> Şimdi buradaki vidaları söktükten sonra ya şu anda arkadaşım 12.05'in sıfır fiyatı 350-400 lira olmuş ya. Acayip fiyat artmış. Şimdi arkadaşlar bu cihaz tamam, bunları söktünüz ama buradan böyle işte uğraşıyorsunuz. Şurayı ben bir kaldırayım, şöyle bir etrafından parmakla geçireyim diye. Sonra çat çut ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Kasayı kırıyorsunuz ya da şu araya bazıları buraya bir şöyle bir demir sokayım da şöyle bir kaldırayım, öyle bir şey de yok arkadaşlar. Böyle olmaz. Şimdi bunun yöntemini size göstereceğim. Bu sayede bu cihazı rahat bir şekilde sökebilirsiniz. Şimdi burada iki tane vida tipi var. İçerideki vida tipi biraz daha geniş arkadaşlar. İkisini de açmanız gerekecek. Hazır burada açılmışı var diye <laughs> bunu oraya koymuyorum. Şimdi cihazımız şöyle yapalım.
İnce bir yıldız tornavidası da ufak bir iğne uçlu, yani ince uçlu bir tornavida ihtiyacımız var. Evet. <clears throat> Şimdi bakın arka yüzeyde arkadaşlar, şurası değil, burayı karıştırmıyorum, burası değil. Bakın tırnağınızı şuraya koyacaksınız. Şuraya tırnağınızı koyuyorsunuz. Daha sonra şurada bakın. Evet. Daha sonra tekrardan biraz daha ileri bakın. Yeri gördünüz inşallah. Tırnağınızı buraya koyuyorsunuz. Şuraya bastıktan sonra bakın cihaz şurası açıldı ama maalesef tekrardan göstereyim. Şurada bir çentik var arkadaşlar. Bilmiyorum, görebiliyorsunuz herhalde. Ve aynı çentikten senin şöyle yapalım. Daha rahat olur inşallah. Evet. Şöyle yaparsak galiba daha rahat olacak. Evet, bakın bir tanesini çıkarttım. Evet. Gördüğünüz üzere arkadaşlar buradaki çentikleri çıkardık. Diğer tarafa geçiyorum. Araya şu desteği koyalım ki tırnağa basınca geri atsın diye. Hatta şöyle ikisinin arasına sokalım. Sokabilirsek tabii. Sokamadık. Yani biraz değişik bir sistem yapmışlar ama yine de şunu şöyle ters elimizi yapacağız çünkü. Evet. Hatta evde birisi varsa, kardeşiniz falan varsa yardımcı olsun size. Evet, bir tanesini açtık. Böyle video çekerken biraz zor oluyor ama.
Cihazı kıracağız lan. <laughs> Vay ya, vay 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 vay. E71 vay vay. Şurada bir çentik var. <clears throat> Ay, sistem hakikaten sinir bozucu bir şey aslında. Şu an belki siz de sinir oldunuz ben açarken. Ama maalesef böyle bir şey yapmışlar. Evet. Tekrar deniyorum. Bakalım açıldı mı? Ya arkadaş. Ya bu sistemi nasıl çıkarttınız ya siz? Şimdi alacağım, çekeceğim, <laughs> vuracağım en sonunda. Heh, evet, buraya kurtardık. Şöyle bakın. Şuradan şöyle sadece bastırıyorsunuz arkadaşlar. Yerinden kurtarsın diye. Evet, şurasını açtık. Yine burası kaldı. Bunu da açtık mı? Bakalım kurtarabildik mi? Burayı kurtardık. Gene şurası var arkadaşlar. Şöyle yapalım. Evet. Burayı da kurtardık. <clears throat> Evet, şu an cihazı açıyoruz İnşallah. Evet. Biz tabi yaparken burası da tekrardan yerine girmiş. Ama gerçi tam girmemiş. Sıkıntı yok. Evet, cihazın arkadaşlar açılışını yaptık şükür. Şimdi arkadaşlar bakın, iç kısımda iki tane daha büyük yıldız yerimiz var. Biri şu. Biri de bu. Kapağa bağlı herhangi bir film yok. O yüzden rahat olun. Daha sonra şimdi bakın, sökme işleminden sonra şurayı da göstereyim size. Dikkatlice sökmeniz için. Şuraya çıkarabilirsiniz. Bak. Bu yönden açıyorsunuz. Bu taraftan açma çünkü burada şarj soketleri takılı kalacaktır. O yüzden. Bak şöyle açıyorsun abi. Evet, şurayı böyle soketi kurtarmak şartıyla şöyle yavaş yavaş Şuradakileri tamamen sökmemişti sanırım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Niye kapıyı
Gördüğünüz arkadaşlar söktük. Buradan sonra şu şekilde yapıyorsunuz. Bak şurayı da sökerken dikkat edin. Şurada bakın ekranın filmi bulunuyor. Öncelikle şuradakini kurtaralım yerinden. Bak yerinden kurtaralım şu filmi. Daha sonra bakın alt tarafta bir film daha var. Çekmeyin. Evet. İşlemler bu kadar arkadaşlar. Cihazımızı paramparçık yaptık. Herkese geçmiş olsun.